Yuhanna 4. Bölüm. Ferisiler İsa'nın Yahya'dan daha çok şakirt topladığını ve vaftiz ettiğini duydular. İsa, Ferisilerin bunu duyduklarını öğrendi. Aslında İsa'nın kendisi değil, şakirtleri vaftiz ediyordu. İsa bunun üzerine Yahudiye'den ayrıldı. Celile bölgesine geri dönmek üzere yola çıktı. Ancak Celile'ye gitmek için Samiriye'den geçmesi gerekiyordu. Samiriye'nin Sihar şehrine vardı. Sihar, Yakup'un oğlu Yusuf'a vermiş olduğu tarlanın yakınındadır. Yakup'un kuyusu da burada bulunuyor. İsa, yaptığı yolculuktan yorulmuştu. Dinlenmek için kuyunun başına oturdu. Öğle vaktiydi. Samiriyeli bir kadın su çekmek için kuyuya geldi. İsa kadına
Su ver içeyim.
dedi. O sırada İsa'nın şakirtleri yiyecek almak için şehre gitmişlerdi. Kadın İsa'ya
Sen Yahudisin, bense Samiriyeli bir kadınım.
dedi.
Nasıl olur da benden su istersin?
Çünkü Yahudiler Samiriyelileri hakir görürlerdi. İsa şu cevabı verdi.
Allah'ın sana neler verebileceğinden haberin yok. Senden su isteyenin kim olduğunu da bilmiyorsun. Eğer bilseydin, benden dilerdin, ben de sana hayat suyunu verirdim.
Kadın İsa'ya
Efendim, kuyu derin, su çekecek kovan da yok. Hayat suyunu nereden bulacaksın? Sen atamız Yakup'tan daha mı büyüksün? Bu kuyuyu bize o verdi. Hem kendisi hem oğulları hem de hayvanları bu kuyudan içtiler.
dedi. İsa şöyle cevap verdi.
Bu kuyudan içen herkes yine susayacak. Fakat benim vereceğim sudan içen asla susamayacak. Benim vereceğim su tükenmeyen bir pınardır. Ondan içen ebedi hayata kavuşur.
Kadın
Efendim, bu suyu bana ver. Bir daha ne susayım ne de su çekmek için buraya kadar geleyim.
dedi. İsa
Git kocanı çağır ve buraya gel.
dedi. Kadın
Benim kocam yok.
cevabını verdi. İsa
Kocam yok demekle doğruyu söyledin.
dedi.
Çünkü daha önce 5 kocaya vardın. Fakat şimdi birlikte yaşadığın adam kocan değil. Doğru söyledin.
Bunun üzerine kadın
Efendim, şimdi anladım ki sen bir peygambersin.
dedi.
Atalarımız Allah'a bu dağda ibadet ettiler. Fakat siz Yahudiler Allah'a Kudüs'te ibadet edilmeli diyorsunuz.
İsa kadına
Bana inan.
dedi.
Öyle bir saat geliyor ki Allah'a ne Kudüs'te ne de bu dağda ibadet edeceksiniz.
Siz kime ibadet ettiğinizi bilmiyorsunuz. Oysa biz kime ibadet ettiğimizi biliyoruz. Çünkü kurtuluş Yahudilerdendir. Ama yürekten ibadet edenlerin Semavi Baba'ya ruhen ve hakikaten ibadet edecekleri saat geliyor. İşte o saat geldi. Semavi Babamız Allah, insanların kendisine böyle ibadet etmesini istiyor. Allah ruhtur. Bu yüzden ona ibadet edenler de ruhen ve hakikaten ibadet etmelidirler.
Kadın
Mesih denilen kurtarıcının geleceğini biliyorum. O gelince bize her şeyi açıklayacak.
dedi. Bunun üzerine İsa
Seninle konuşan ben oyum.
dedi. Bu sırada İsa'nın şakirtleri geri geldi. İsa'nın bir kadınla konuştuğunu görünce şaştılar. Fakat hiçbiri kadına ne istiyorsun ya da İsa'ya o kadınla neden konuşuyorsun demedi. Kadın su testisini orada bırakıp şehre döndü. Önüne gelen herkese şöyle dedi.
Gelin, yaptığım her şeyi bana söyleyen adamı görün. Acaba o Mesih olabilir mi?
Bunun üzerine şehir halkı İsa'yı görmeye gitti. Bu arada İsa'nın şakirtleri
Hocam, bir şeyler ye.
diye yalvardılar. İsa onlara
Sizin hiç bilmediğiniz bir yemeğim var.
dedi. Şakirtler birbirlerine
Acaba biri ona yemek mi getirdi?
diye sordular. İsa şöyle dedi.
Benim yemeğim, beni gönderenin isteğini yerine getirmek ve bana verdiği işi tamamlamaktır. Ekin ektiğinizde ekinleri biçmeye daha 4 ay var dersiniz değil mi? Fakat ben size başınızı kaldırın, tarlalara bakın diyorum. Ekinler sararmış, biçilmeye hazırdır. Eken ve biçen birlikte sevinsinler diye biçen kişi şimdiden ücretini alır ve ebedi hayat için ürün toplar. Biri eker başkası biçer sözü bu bakımdan doğrudur. Ben sizi emek vermediğiniz bir ürünü biçmeye gönderiyorum. Emeği başkaları verdi, sizse onların emeğine ortak oldunuz.
Yaptığım her şeyi bana söyledi diyerek İsa'ya şahitlik eden kadının sözleri sayesinde o şehirde birçok Samiriyeli İsa'ya iman etti. Bunlar İsa'ya gittiler. Kendileriyle kalması için ona yalvardılar. Bunun üzerine İsa orada 2 gün kaldı. Onun sözlerini işiten daha birçok kişi iman etti. Bu kişiler kadına
Başlangıçta senin bize söylediklerin üzerine İsa'ya iman etmiştik. Fakat şimdi onu kendimiz işittiğimiz için iman ediyoruz. Artık onun hakikaten dünyanın kurtarıcısı olduğunu biliyoruz.
dediler.
2 gün sonra İsa oradan ayrılıp Celile'ye gitti. Daha önce peygamberlerin kendi memleketlerinde saygı görmediğini söylemişti. Celile'ye vardığında yöre halkı onu sevinçle karşıladı. Çünkü onlar da Fısıh Bayramı'nı Kudüs'te kutlamış ve İsa'nın orada yaptığı her şeyi görmüşlerdi. İsa Celile'nin Kana köyünü tekrar ziyaret etti. Daha önce bu köyde suyu şaraba çevirmişti. Orada önemli bir saray memuru yaşardı. Oğlu Kefarnahum şehrinde hasta yatıyordu. Memur İsa'nın Yahudiye'den Celile'ye geldiğini duyunca kalkıp yanına gitti. Kendisiyle Kefarnahum'a gitmesi ve ölüm döşeğindeki oğlunu iyileştirmesi için yalvardı. İsa ona,
Sizler alametler ve harikalar görmedikçe bana iman etmeyeceksiniz.
dedi. Saray memuru İsa'ya,
Efendim, ne olur çocuğum ölmeden yetiş.
dedi. İsa ona,
Git, oğlun iyileşecek.
dedi. Adam İsa'nın sözüne güvendi ve evine döndü. Daha yoldayken köleleri adamı karşıladılar.
Oğlun iyileşti.
Diye haber verdiler. Adam,
Oğlum ne zaman iyileşti?
diye sordu. Köleleri,
Dün öğlen saat 1 sularında ateşi düştü.
dediler. Çocuğun babası bu saatin İsa'nın kendisine oğlun iyileşecek dediği saat olduğunu fark etti. Bunun üzerine hem kendisi hem de bütün ev halkı İsa'ya iman etti.